Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin bir seyir var. Dün A B D'de gelen P M I ve fabrika sipariş datalarının zayıflığı dolarda bir nebze de olsa zayıflamaya yol açtı ve euro dolar paritesinin tekrar bir sıfır yedinin üzerine çıktığını gördük. Altın onsu da tekrar bin dokuz yüz elli doların üzerine yerleşti bu verilerden sonra. E, baktığımızda önümüzdeki dönemde, e, A B D'den gelecek en önemli veri aslında gelecek haftaki, e, enflasyon verisi olacak. E, önümüzdeki hafta beklenen A B D'de yıllık enflasyonun, e, pardon Mayıs ayı enflasyonunun sıfır nokta iki gelmesi, bu da yıllık enflasyonu yüzde dört nokta bire geriletecek. A B D enflasyonu geçen sene Temmuz ayında yüzde dokuz nokta bir ile, e, peak etmişti. Oradan beri aslında düzenli bir düşüş var. E, buradaki trendi de takip ediyor olacağız. Fed'in, e, hareketleri, e, açısından en önemli göstergelerden bir tanesi. E, biraz şimdi döndüğümüzde bize içeriye baktığımızda dün, e, Mayıs ayı enflasyon verisi geldi. Yüzde sıfır, e, geldiğini söyleyebiliriz. E, bizim beklentimizden, e, ve piyasa beklentisinden biraz daha, e, düşüktü. E, burada tabii ki, e, TÜİK'in uyguladığı doğalgaz fiyatlarına yüzde sıfırlık, e, artış, e, en önemli rol oynadı. E, ama detaylara baktığımızda aslında, e, enflasyonda, e, endişe verici resim hala devam ediyor. Özellikle çekirdek enflasyon tarafının, e, piyasa beklentilerinden daha yüksek kalmış olması ki aylık yüzde dört nokta üç, e, temel, e, mal ve hizmet fiyatlarındaki, e, yüksek, e, seyir, e, önemli bir rol oynuyor orada. E, bu da önümüzdeki dönemde bu çekirdek fiyat, e, e, enflasyonunun, e, devam ediyor olması, e, enflasyonun aşağı gelmesinde mevsimsel veya böyle, e, bir seferlik uygulamaların dışında çok kolay gerçekleşmeyeceğini, e, gösteriyor. E, bazı kalemlerde çok yüksek seyir, e, devam ediyor gerçekten, özellikle işte restoran, otel, bunu hepimiz dışarı gittiğimizde, e, hissettiğimiz işte aylık yüzde yedi nokta birlik bir artış var o tarafta.
E, diğer taraftan kira artışına baktığımızda yüzde beş nokta birlik bir artış olmaya devam e, ediyor. E, bu hizmet tarafındaki e, enflasyon e, trendi daha endişe verici. Bu ay baktığımızda ne iyi gelmiş diye e, incelersek, e, tabii ki e, dönemsel olarak artık e, gıda fiyatlarının biraz daha avantajlı olduğu bir döneme geldik. E, sıfır nokta yedilik bir e, artış oldu sadece e, Mayıs ayında. Nisan'da yüzde dört nokta birlikti. E, bu e, tabii ki e, genel olarak doğalgaz fiyat uy- uygulaması ile birlikte aşağı çeken e, önemli sebeplerden e, bir tanesiydi. E, başta pozitif olarak e, konuşabileceğimiz noktalarda e, üfe enflasyonu sıfır nokta altmış beş azaldı aylık bazda. Özellikle orada da enerji fiyatlarındaki e, e, aşağı yönlü hareket e, aylık yüzde yedi buçuk, e, yıllık üfe'nin e, yüzde elli iki nokta birden yüzde kırk nokta sekize gerilemesine e, sebep oldu. Böyle baktığımızda e, üfe ile tüfe arasında bir ara altmış, e, yüz, e, yani yüz, bir, bir tanesi yüzde seksen beş, yüz seksen beş iken diğeri yüzde yüz elli beşti. E, yani altı bin e, baz puanın üzerinde büyük bir fark vardı. Onun gitgide azaldığını görüyoruz. Hatta Eylül iki bin yirmiden beri en az rakam. Ama e, enflasyon e, bizim önümüzdeki en önemli e, mesele olmaya devam edecek ve her şeyin belirleyicisi de o olacak. E, tabii en çok konuşulan konular ne diye baktığımızda birincisi kur ne olacak, faizler ne olacak, herkesin merakı o. Şimdi önümüzde yirmi iki Haziran'da tarihi önemde bir e, para piyasası kurulu toplantısı olacak ve orada büyük ihtimalle yeni Merkez Bankası Başkanı e, ve e, e, eşliğinde önümüzdeki dönem izlenecek faiz politikası ve para politikası hangi araçların nasıl kullanılacağı konusunda e, önemli e, ipuçları alacağımızı düşünüyorum. E, on, kurun da tepkisi biraz ondan sonra belli olacaktır. Tabii ki şimdi herkesin kafasındaki soru e, faiz ne olacak? Faiz nereye çıkarılabilir? Ne olursa etkili e, olur diye. E, ben çok radikal bir, yani şimdi tabii ki sekiz buçuktan e, yirminin üzerinde herhangi bir yere çıkarmanız oldukça radikal bir artış. Ama siz bugün faizi yüzde, politika faizini yüzde sekiz buçuktan yüzde yirmi beşe çıkardığınızda Geçmiş dönemlerden farklı olarak bir avantajımız var. E, mevduat faizleri zaten yüzde otuz beş ile kırk arasında bir yerde. Eskiden ne oluyordu? Politika faizini çıkartıyordunuz siz, mevduat faizleri hemen onunla birlikte yükseliyordu. Kredi faizlerine yansıyordu. Hemen e, bu tip bir harekette, radikal bir artışta tabii ki e, ekonomide ciddi bir yavaşlama geliyordu. E, ama zaten şu anda e, mevduat faizleri yüksek. Ben e, mevduat faizlerine e, yakınsayan bir para politikası uygulanacağını düşünmüyorum açıkçası. E, sinyal etkisi olan bir yükseliş e, yapılacaktır. Hani bu da tercih sebebidir. İlk e, sekiz buçuktan on beşe sonra yirmiye çıkarma da bir e, metot olabilir. Ama ben bir kere de yapıp o sinyali vermenin, biz e, burada duruyoruz ve bunu e, takip edeceğiz ve enflasyonun e, aslında daha e, düşmesini sağlayarak e, para politikasının etkili olmaya çalışacağını ve e, farklı faiz oranlarının birbirine yakınsamasını sağlayacağız diye düşünebilirsiniz. Onun daha etkili olacağını düşünüyorum ama göreceğiz tabii ki yeni başkan ve ekonomi kurmayları nasıl ilerleyecek e, bu konuda. E, ama yirmi iki Haziran e, önemli. Şimdi baktığımızda her gün sıfır nokta sıfır sekiz ile yüzde bir arasında e, bir devalüasyon görmeye devam ediyoruz. Bugün sabah yirmi bir yetmiş görmüş kur, yirmi bir kırk dörtte devam ediyor. E, yani e, gerçekten yirmi iki Haziran'a kadar her gün bu hızla mı gidecek? Yani o zaman e, çok kolay bir şekilde yirmi üçlere bile e, yirmi iki Haziran sonundan önce e, gelmemiz mümkün gözüküyor e, açıkçası. E, tabii bu e, önümüzdeki dönem ve sene sonu kur tahminleriyle ilgili çalışmalarımız da bizim yirmi iki Nisan'dan sonra şekillenecek ama tekrar hatırlatmam gerekirse bizim sene sonu kur tahminimiz yirmi dört doksan sekizdi ve e, açıkçası bu cuma itibarıyla e, kabaca bu hızla giderse e, üçüncü çeyrekteki tahminimiz olan yirmi iki otuza e, ulaşacağızmış gibi gözüküyor. O yüzden bunlar önemli. Şirketlerin tahminleriyle ilgili e, olarak e, neler, hangi rakamları kullanacağımız ve e, kar tahminlerini nasıl etkileyeceği önemli kur e, açısından baktığımızda. E, ama e, şu andaki gidişat böyle. Dediğim yüzde birlik bir e, günlük devalle ortalama e, devam edecekmiş gibi gözüküyor. E, dün e, piyasa e, oldukça kuvvetli bir e, tepki e, vererek başladı. E, ve günü öyle kapattık. E, birçok hisse e, de büyük hissede de tavan gördük. Tabii ki hani bazılarını anlamak mümkün, bazılarını anlamak e, çok mümkün değil. Hani enfl-, e, genel olarak e, endeksin e, yükseliş rakamındaki etkisi olan işte Sasa gibi, Sasa da tavandı. E, bu hangi sebeple olduğu e, tartışılır tabii ki. E, ama işte çok lokal oyuncuların fazla olduğu bir e, hisse o e, açıkçası. E, geçen sene de belli dönemde çok e, popüler olmaya devam etmişti. Ama onun dışında baktığımızda e, hani dikkat çeken e, yabancı ilgisinin olabileceği ya da Türkiye'de bir iyimser, Türk ekonomisinde ya da piyasasında iyimserlikten e, faydalanabilecek hisselerden hani Koç Holding'in tavan olması bana nispeten daha mantıklı geldiğini söyleyebilirim. E, sekiz yüz altmış dört milyon lira bir teminat tamamlama var. Yine yüksek bir rakam. Bu senenin yüksek rakamlarından bir tanesi. Tabii ki geçen haftadan short pozisyonu olanlar vesaire. Ee, ki ben bunun daha çok hisse ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık bu saatten sonra kimsenin dolar T L veya işte kur tarafında bir şey shortlamaya çalıştığını zannetmiyorum açıkçası. Ee, beş bin iki yüz artık e, kısa vadede yeni desteğimiz olarak e, gözüküyor. Bugün beş bin beş yüzü kırmayı deneyecektir. Daha hatırlayacaksınız, e, Ocak ayında sene başladığında beş bin yedi yüz e, seviyesi e, T L bazında e, tüm zamanların en yüksek seviyesiydi endekste. E, burada e, yabancı girişinin şimdi ilk turdan sonra baktığımızda rakamlara, yani takas verilerine de baktığımızda zaten haftalık verilerde Merkez Bankası'ndan da geliyor. Ciddi bir yabancı çıkışı var. Yani her hisseyi incelediğimizde de bankalardan vesaire, işte Koç Holding'den, BİM'den e, çok ciddi satış e, olduğunu görüyoruz. E, buradaki trend, yabancının trendi e, dönüş olur mu? E, onu göreceğiz. Hani dün yavaş yavaş bazı hisselerde pozisyon alınmaya başladığını e, ben gördüm. İşte Koç Holding bir tanesi, farkına vardığım bir tanesiydi. Hava yolları e, genel olarak e, ulaştırma şirketlerinde e, biraz ilgi vardı. E, bankalarda biraz short kapama pozisyonu daha ağırlıklı olarak takip ettim ben e, açıkçası. E, ama e, bugün de iştah devam edecektir. Dünkü kadar kuvvetli olmasa da dediğim gibi endeksin yükseliş rakamına pek takılmamak lazım. Orada Sasa etkisi e, biraz e, o resmi bozuyor diye tahmin ediyorum ben e, açıkçası. E, bugün e, yeni e, savunma sanayi müsteşarı atandı. Orada da enteresan bir nokta var. Bir önceki e, savunma sanayi müsteşarı e, A B D'den ambargoluydu. İşte tabii bu tip haberleri ufak ufak insanlar farklı yorumlamayı seviyorlar. Ee, hani burada da işte Aselsan'ın e, önümüzdeki dönemde NATO toplantılarını ve işte İsveç'in olası kabulüyle birlikte biraz daha ilişkilerin yumuşamasıyla e, bizim savunma sanayinin biraz daha da rahatlayabileceği hikayesi Aselsan için e, önümüzdeki dönemde e, ortaya tekrar e, çıkabilir e, diye düşünüyorum. Holdingler e, enteresan olmaya devam ediyor açıkçası. Orada e, zaten on iki Mayıs'ta yüz iki lira gören Koç Holding daha yeni dünkü hareketiyle birlikte tekrar doksan dörde geriledi. Bu geçtiğimiz ayda yetmiş iki liraya kadar gerilemesine e, geriledikten sonra e, farklı sektörler ortaya çıkacaktır ama ana tema şu. T L değer kaybetmeye devam ediyor. E, bir takım bununla ilgili şirketlerin, bizim en beğendiğimiz listede buna uygun birçok şirket var. İşte Şişecam, Tofaş, e, T A B aslında baktığınızda e, gelirleri döviz olduğu için. E, ama onun dışında da yeni şirketler de buraya eklenebilir, bakabilir. Daha e, T L'nin göreceli kuvvetli kalmasından dolayı kötü perform etmiş olan bazı şirketler var. Marjlarındaki üç çeyrektir daralmadan dolayı olan, işte aklıma benim gö- gördüğüm Kordsa vesaire gibi işlerinin kendisiyle ilgili henüz bir yorum yapacak kadar bilgim yok ama e, orada da e, marjlarda bir toparlama olur önümüzdeki çeyreklerde e, diye tahmin ediyorum. İnşaat sektörü zaten bu sene kuvvetli olmasını beklediğimiz bir sektör. E, orada da ihracat yapabilenler de var ayrıca iç piyasadaki kuvvetli dışında. E, bu yeni temaya göre e, şekillenmeler ortaya çıkacak ama dediğim gibi burada bizim için önemli e, gün yirmi iki Haziran. Ondan önce de bakalım para politikası ve maliye politikaları ile ilgili yeni açıklamalar olacak mı? Bunu takip ediyor olacak. E, kısa vadede beş bin beş yüzün e, kadar deneyeceğimiz e, bir pozitif havada olduğumuzu düşünüyorum açıkçası ben. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Arkadaşlar günaydın. Ben de birkaç şeyden bahsedeyim. Ee, şimdi bir yukarı hareketi görüyoruz. Seçimlerden sonra bu hareket başladı ve seçimlerden sonra da hükümetin de hızlı bir şekilde kurulmasıyla birlikte daha da bu hareketin ivme kazandığını gördük. Ee, yani bir taraftan şöyle söyleyeyim, bankacılık endeksi yüzde yirmi iki, M K B yüz endeksi de yüzde on yedi e, yükseldi ama seçimler öncesi de bayağı gerilemişti. Şimdi burada hisse taraflarına bakarsak nasıl bir durum söz konusu? Şu ana kadar temeli kuvvetli olan hisselerde de hareket oldu. Biraz fiyatı abartılı olan şirketlerde de e, hareketler olduğunu görüyoruz. Bu dönemden sonra biraz daha seçici olmak gerekecek.
İşte Sasa falan bahsediyoruz ya, yani e, şimdi temel e, şu andaki mevcut durumları var, bir de yatırım durumları var. Ama yine de baktığınızda on altı milyar dolarlık bir Sasa mı, e, on bir milyar dolarlık bir Koç Holding mi? Ya da işte Tüpraş mı, şu mu, bu mu? Ya bu muhakemelerin çok ciddi yapılması gerekir. Ee, burada e, gerçekten de aradaki farklara dikkat etmekte fayda olabilir. E, emtia tarafları çok rahat değil. Yani Sasa'nın mesela içinde bulunduğu iş alanları da çok rahat sektörler değil. E, tamam, emtia fiyatları bir noktadan sonra toparlanacak. E, ama bu süreç içerisinde e, dalgalanmaların çok da olabileceğini e, görebileceğiz. O nedenle e, seçici olmak hep önemlidir ama şu dönemde daha da önem kazanmaya çal-, e, başlıyor. Tabii ki her hissenin yükselmek için kendine özgü bir sebebi oluyor. E, şu anda işte bankalardan Yapı Kredi ve e, Yapı Kredi mesela örnek, e, borsanın en fazla yükselen hissesi olmuş seçimlerden bu yana. Ama dediğim gibi şirkete spesifik durumlar olabiliyor ya da öncesinde çok büyük satış gelmiş olabiliyor. E, o nedenle biraz buralarda e, dikkatli olmakta e, fayda var. Dikkatli derken de e, yani bu büyüme şey değişir mi, işte toparlanma değişir gibi değil. Şu anda gerçekten arkada önemli bir rüzgar var. Ters şeyler yapılana kadar bu hareket devam edebilir. E, zaten Batuhan özetledi. yirmi üç Haziran, yirmi iki yirmi üç Haziran Merkez Bankası kararı. Onun öncesi Türkiye, İsviçre ve NATO zirvesi var. Üçlü. Ki bu da zaten şeyin habercisi olacak. Daha sonraki dönemde on bir Temmuz'un ön göstergesi olacak. Hatta aslında on iki Haziran'da Türkiye'nin yönünü göreceğiz. Yani bu jeopolitik tarafı ki önemli bir taraf ama asıl tabii ki para politikalarındaki seyrine göre hareket edeceğiz. E, dünkü enflasyon rakamları da benim dikkatimi çeken taraf, özellikle telekom tarafı biraz daha TÜFE'ye göre yüksek seyretmeye başladı. Hatırlarsınız geçen yıllarda enflasyonun altında kalmıştı. Neden? Çünkü Telekom, işte Turkcell, Türk Telekom kontratlarını uzun vadeli yapıyorlar ve enflasyon çok peak yapmasına, yükselmesine rağmen onlar fiyatları artıramıyorlardı. Ama şöyle bakın, en son aylık e, gıda enflasyonu vesaire hepsine bakın, TÜFE'ye bakın. Tek şeyde göreceksiniz farkı. Telekom'un e, geçen yıla göre aynı döneme göre artışı, örnek vereyim, yüzde kırk üç olmuş. E, diğer taraftaki hisse tarafı, şey tarafı, E, TÜFE yüzde otuz dokuz küsür, e, nokta altı gibi bir rakam olmuş. Yani bu ne demektir? Önümüzdeki dönem için e, tabii ki kurlar normal gitseydi, e, şu enflasyon inecekse buradan fayda sağlayacaktır telekom şirketleri ama tabii bir taraftan da şimdi yeniden dövizin yükselmesi var. Bu da o resmi biraz karıştırabilir. Yani böyle bir, e, birbirini, e, offset eden, e, gelişmeler söz konusu. Ama yine de, e, telekomlar, Turkcell, e, biz, e, şey olarak genel olarak, e, beğendiğimizi, e, söyleyebiliriz. Şimdi kısa vadeli işte sentimentte falan dikkat çeken şirketlerde hala mesela Yapı Kredi Banka olarak ön plana çıkıyor. Akbank ki bunlar zaten seçimlerden sonra, şimdi bu dikkat çeken hisselere bakıyorum. Hepsi, e, son, e, yirmi altı, e, Mayıs'tan bu yana zaten şey yapan şirketler, e, endekse göre gayet iyi giden şirketler. E, bunlar içerisinde genelde dediğim gibi bunlar bizim de süzgecimizden geçen, geçen şirketler. İşte Koç Holding, e, ciddi hareket halinde, Vestel, Arçelik bunlar, e, ciddi hareket ha-, halinde. Ama biz bunların dışında, yani bunlar bu momentumla harekete başladılar zaten. Bu devam eder mi e, şeyi ki ne bileyim Arçelik, Vestel gibi şirketlerde, Koç'ta, Tav'da keza en beğendiğimiz hisselerden bu hi-, hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. Orada bir şey yok. E, bu süreç içerisinde yine, e, zaman zaman gelgitler yaşanabilir ama biz hala işte perakendelerinin, e, işte enerjilerden, işte Aksen'i zaman zaman ön plana çıkarıyoruz. E, diğer, e, şirketlerden yine işte Şişecam gibi şirketler, Tofaş gibi şirketler, bunlar, e, son dönemde biraz yavaşlamış olmasına rağmen temeli yine, e, kuvvetli hisseler olarak, e, dikkat çekiyor. E, biraz daha, e, vakitler yaklaştıkça, e, piyasadaki ayrışmaları daha fazla göreceğiz ama belli hisselerde şişmeler olduğunu da görüyorum açıkçası. Yani, e, diyorum ya, Sasa örneğini verirken, e, gerçekten büyük yatırımları var belki ama yani, e, o kadar da kolay bir durumda değil. E, bütün şeyle alınabilecek bir noktada değil gibi bir, e, şeyimiz var, izlenimimiz, e, var. E, bunu da ifade etmekte, e, sakınca yok. E, bunun dışında yine ileriye dönük olarak şimdi yavaş yavaş çeyreklerin sonuna geliyoruz. İkinci çeyrek sonuçları, e, o önemli olacak ama asıl bu faizle makro değişim ne olacak? E, ona doğru e, şirketlerin bakmaya e, gayret edeceğini görüyoruz. Biraz daha herhalde e, şu anda e, herkes yabancı tarafında, e, yani iki görüş vardı, hep onu söylüyorum. Bir tanesi zaten ata alıp Üsküdar'ı geçen taraf. Onlar daha böyle e, tepkilere falan bekleyenler oluyor. Ama genel kanı, yani bizi gerçekten yükseltecek taraf ise e, daha uzun vadeli bakan taraf. Bu arada kısa vadeli bakan da uzun vadeli bakan da temel olarak bakıyor. Onun altını çizeyim. Ama uzun vadeli bakanlarda hala soru işaretleri var haklı olarak. Bizde de var. İşte yani Hürriyet gazetesinde de bir e, yorum sordular bize. E, ne düşünüyorsunuz şeklinde bir yorum sordular. E, yabancılarla ilgili de ne düşünüyorsunuz dediğinde şöyle bir şey söyledim, onu da burada paylaşayım. Yabancı yatırımcı tarafında karışık görüşler var. Yerli ya da yabancı herkesimin sorguladığı konular, yeni hükümetin uygulayacağı mali ve parasal politikalar ve bu beklentilerle T L'nin ve faiz, piyasa faizinin nerede dengeleyebileceği gibi hususlar. Sürdürülebilir bir yabancı ilgisi için e, açıklamalara ek olarak güven verici somut adımlar. Gerçekten bu somut adımları hiçbirimiz kestiremiyoruz, açık söyleyeyim. E, orada da e, ne olacak e, noktasında bir tansiyondan sonra mı doğum gerçekleşecek yoksa tansiyonu daha iyi yöneterek mi olacak e, diye düşünmek lazım. Son olarak satır aralarında şunu söyleyeyim. E, Yunanistan eski bir bakan ya Dışişleri Bakanı'nın e, Türkiye'de şeyleri vardı, ziyareti vardı. Onun konuşmalarını falan e, biraz şey yaptım, not aldım. E, yani biraz Batı'yla daha ilişkilerini düzeltme eğiliminde olacak bir Türkiye söz konusu. E, hatta İbrahim Kalın'ın MİT'in başına geçmesi, işte Fidan'ın da şey başına geçmesi, e, Dışişleri Bakanı olması gibi ne bu yönde e, şey yapıyorlar, e, yorumluyorlar. E, burada da görmemiz gereken işte NATO'nun başkanın buraya gelmesini yine olumlu e, algılıyorlar. Fakat hala tabii masada çözülmesi gereken konular var diye bekleniyor. Yani çok enteresan bir ay içerisinden geçiyoruz. Ama bu ay e, belki de bizim son yıllarda yıktığımız bütün acılı günlere e, merhem olacak yola eğilme durumumuz var. Çok zor durumdayız ekonomik olarak ama e, şeye benzetiyorum. Avrupa Birliği giriş süreci, e, o dönemde bir ivme yakalamıştı ya Türkiye. Böyle bir potansiyel var e, ki bu da yine altını çiziyorum. E, NATO zirvesi e, öncesindeki durum olacaktır. Türkiye'nin pozisyonunu netleştirecektir. Hem Türkiye hem Rusya hem Ukrayna bunlar için de önemli olacaktır ama e, yoğun bir gündeme giriyoruz. Dalgalara hazır olmak lazım. Hep yukarı gidecek diye bir şey de yok.
E, bunun hesabını kitabını yaparak hareket etmekte fayda var diye e, bağlayabilirim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.